Hadi bakalım Çilek, hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3. Bakalım pastanın tadı nasıl olmuş? Nefis olmuş.
Beğendiğine sevindim.
Beğenmek mi? Bayıldım. Bunu kafenin en güzel yerine koyacağım. Günün spesiyali bu pasta olsun.
Hayır, olmaz. Onu amcama yaptım.
Amcana mı yaptın? Aa, sen bu amcanı çok mu sevdin bakalım?
Aha, azıcık deli ama çok iyi biri.
<laughs> Bence de.
Aynı Eda teyzemize benziyor.
<laughs> Bak bu da doğru.
Merhaba Betüş, ben geldim.
Aa, iyi peri lafının üstüne gelirmiş. Bak kim geldi. Eda'cığım hoş geldin. Ne haber?
E işte.
Aa, bak bakayım sen bir şeye üzülmüş gibisin. Bir terslik mi var?
Var, annem yine yapacağını yaptı Betüş. Ben bir süre sizde kalabilir miyim?
Aa, dur bakayım, otur şöyle. Anlat bakalım neler oluyor?
Ya olmaz bunlar. Eda bunların hiçbirini beğenmez. Yarısı kocamış, genç olanlar da yakışıklı değil.
Ama hayatım hem yakışıklı hem düzgününü bulmak çok zor tabii.
Tabii bulsak biz alırız değil mi? <laughs> Hadi gel başkalarına bakalım.
Bakalım. Tabii ya, tabii ya, tabii ya. Aklıma harika bir fikir geldi Duducuğum.
Ne?
Eda'yı Harry Potter'la baş göz edelim.
Bizim Harry'yle.
Evet.
Ay bunu niye daha önce hiç düşünmedik?
Vallahi olur mu olur. Genç, yakışıklı.
Eda'nın da çok yakın arkadaşı.
Ya ama önce bir çocuğa da danışmak lazım değil mi? Bakalım isteyecek mi?
İyi, ben gidip hemen ağzını arayayım.
Aman Duducuğum sen bu işi bana bırak. Hayır çocuklar çok iyi arkadaşlar. Boşu boşuna aralarını bozmayalım. Ne olur ne olmaz. <laughs>
Ne?
Pıt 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 pıt.
Demek annem sihirleri daha iyi tutsun diye seni bir erkek periyle evlendirmeye karar verdi.
Ya sorma Betüş, gözü dönmüş gibi. Bulduğu bütün bekar perileri kolundan tutup şatoya getiriyor.
Ay, aynı bir zamanlar bana yaptığı gibi.
Şimdi seni daha iyi anlıyorum Betüş. Aşık olduğun adamı niye bu kadar sevdiğini, niye bir periyle evlenmek istemediğini hepsini anlıyorum. Keşke ben de senin yerinde olabilseydim.
Ay canım benim. Merak etme. İstemediğin biriyle evlenmene asla izin vermeyeceğim. Annem bu işten vazgeçene kadar gelir bende kalırsın. Hı? Ay.
Lokantalarında ayı ve fil etleri de oldukça rağbet gören lezzetlerin başında geliyor. Bazı insanlar bu hayvanları yemekten zevk alırken bazıları da onların hayatlarını kurtarmaya çalışıyor.
Da belki nedenleri yüzünden istediğimiz sonuca ulaşamadı ve karşılıklı anlaşarak biz sözleşmemizi Beşiktaş'ın o sezon şampiyon olamaması.
Neydi ama o sorun ne? Sorun neydi? Yani
Dikkat etsene Firuze.
Affedersiniz Tarık Bey, rahatsız mı oldunuz? Dalmışım da.
Firuze, evlendiğin güzel güzel çocukların oldu. Hala niye bana böyle davranıyorsun?
Ne münasebet. Nasıl davranıyormuşum sana?
Yani hem çok sever hem de çok nefret edermişçesine davranıyorsun da.
Sadece nefret edermişçesine tamam.
Ah, peki tamam öyle olsun. Doğru, insanlar çok sevdikleri biri onlara karşılık vermediği zaman aradan 10 yıl bile geçse hala ona kızarlar, seni anlıyorum.
O mevzu kapandı Tarık Bey.
Peki tamam öyle olsun, ben bir şey demedim, sustum. Hayır, ben seni kardeşim gibi seviyorum da bunca zaman sonra bir hatırlatayım dedim. <laughs>
Biz geldik.
Hoş geldin yenge. Amanın.
Betüş bu kim?
Ah, sana söylemeyi unuttum hayatım. O Sadık'ın erkek kardeşi Tarık.
İşte hayatımın kadını.
İşte hayatımın erkeği.
Askerden yeni döndüm. İş bulana kadar burada kalacağım.
Ah, umarım uzun sürer.
Müsaadenizle. Çilekçim gel. Bıcı bıcı yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.